Suriye'nin kuzeyinde özerk bölge kurma çabalarına İşçi Partisi tepki gösterdi. İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, Suriye'nin bölünmesinin Türkiye'nin bölünmesi anlamına geldiğini kaydetti. Özbey, şer ittifaklarına izin vermeyeceklerini açıkladı.
İhanete Türkiye'de izin verilemez.
Suriye'nin kuzeyinde PYD'nin özerk bölge girişimlerine İşçi Partisi'nden tepki geldi.
Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller, Barzaniler, Abdullah Öcalanlar ve İsrail'in kurduğu şer ittifakı çaresizlik içinde bir çıkış aramaktadır. Türkiye'nin bölünme saldırısında yeni ataklar yapma niyetindedir.
İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, Suriye'nin toprak bütünlüğünün Türkiye'nin toprak bütünlüğü olduğunu açıkladı. Her iki ülkede de bölünmeye izin vermeyeceklerini belirtti.
Suriye'nin kuzeyinde bir özerk bölge ilan edilmesi Suriye'nin bölünmesi değil, aksine öncelikle Türkiye'nin bölünmesidir. Suriye'ye yönelik bu düşman operasyonları başladığında da Suriye'nin güvenliği ve toprak bütünlüğünün Türkiye'mizin güvenliği ve toprak bütünlüğü olduğunu ifade etmiştik. Şimdi Suriye üzerinden Türkiye'nin bölünmesinde yeni bir atılım, yeni bir adım atılmaktadır ve bir tehdit Türkiye'ye yöneltilmektedir. Ancak şunu belirtelim ki ne Amerika'nın ne Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül yönetiminin ne de PKK'nın bu tehditleri, yani Türkiye'yi bölme tehditlerine gerçekleşecek güçleri ve imkanları yoktur.
Özbey, şer ittifaklarına izin vermeyeceklerini vurguladı.
Hem Amerika'nın hem taşeronların Türkiye'mizi bölmeye güçleri yetmeyecektir. Haziran ayında açılımı geri püskürtmüştük. Şimdi bu yeni ataklarını da halk hareketiyle püskürteceğiz.
Türkiye'nin milli hükümete yürüdüğünü belirten İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Özbey, milli hükümetin bölgede barışı ve huzuru sağlayacağını belirtti.
Bu son gelişmelerde Tayyip Erdoğan'ların Türkiye'nin güvenliği için bir tehdit olduğunu bir kez daha gösterdi. Şimdi bakın geldiğimiz noktada Türkiye'nin güvenliği, geleceği gelip dayanmıştır Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül yönetiminden kurtulmaya. Türkiye'miz milli hükümetine doğru ilerlemektedir. Milli hükümet komşuda barış, komşuyla barış, bölgede barış, yurtta barış, dünyada barış anlayışıyla Suriye, Irak, İran başta olmak üzere bölge ülkeleriyle birlik ve dayanışma içinde bir Batı Asya Birliği'nin kuruluşuna önderlik edecektir. O Batı Asya Birliği de bölgemizde öncelikle Amerikan güdümüne son verecek ve birliğin, barışın, refahın hüküm sürdüğü bir bölge haline gelecektir. Türkiye buraya gitmektedir.